Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde milli takımımız var. Evet biliyorum, milli takımımız çok da fazla herkesin dikkatini çekmiyor ya da daha doğrusu ilgiyi üzerine toplamayı başaramıyor. Hatta maç günü pek çok kişi maçın olduğundan bile haberi yoktu. Bana soranlar bile oldu. Ya maç kaçta, bu akşam mı diyenler oldu. Ben Eskişehir'den ayağımın tozuyla gelir gelmez bir video çekmek istedim. Bu milli takımın genel oyun yapısı, genel durumu, Stefan Kuntz'un neler yaptığı konusunda bir video hazırlayalım istedim. Sizinle paylaşalım. Mutlaka sizin de bu noktada farklı görüşleriniz vardır. Şimdi şöyle söyleyeyim, en son söyleyeceğimi bir kere en başta söyleyerek başlamak istiyorum. Ben bu Avrupa Şampiyonası'na Stefan Kuntz'la başlamazdım. Yani benim yetkim olsaydı başlamazdım. Ama tabii ki bu bizim yetkimizde değil. Biz milli takımın başına bir teknik direktör seçiliyor. Onun performansını değerlendiriyoruz. Onu özellikle söylemeye çalışayım. Ki Kuntz da hani şu ana kadar ortaya koyduğu performansla hani beni yanıltmadı desem yanlış olmaz. Şimdi neler yaptık, neleri yanlış yaptık, neleri doğru yaptık ya da doğru yaptığımız bir şey var mı? Ondan bahsedeceğim. Yine söylüyorum, biliyorum çok fazla izlemiyorsunuz milli takım konusunu ama olsun, yine de bir milli takım ve biz bununla ilgili bir video yapmak durumundayız. Beğenilerinizi, abone olarak verdiğiniz katkıyı bekliyoruz tabii ki. Özellikle yorumlarınızda bu maçla ilgili değerlendirmelerinizde bekliyorum. Onu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi sahaya çıkan 11'imiz. Mert, Zeki, Çağlar, Merih, Cenk, Özkaçar tabii. Sonrasında İsmail Yüksek, Orkun, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz, Barış Alper ve Kerem 11 ile sahaya çıktık. Bir kere şöyle söyleyeyim, arka tarafta 4 benzemez var. Bir kere bunu söyleyelim. 4 benzemez. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Tamam, bunu anlayabiliyoruz. Biz sol bekte Cenk Özkaçar'ı kullandık. Ve hoca da şöyle söylüyor. Ya zaten o geçmişte de oynuyordu. Şimdi oyuncu sol ayaklı olduğunu bildiğimiz bir oyuncu. Ama sol ayaklı, her sol ayaklı sol bek oynamaz. Stoper, sol stoper oynamak başka bir şey. Sol bek oynamak başka bir şey. Şimdi bir kere bunu bir yere yazalım. Peki alternatifi yok muydu? Hadi Kazımcan'ı saymıyorum. Alternatifi yok muydu? Ya Beşiktaş takımı Kaç maçtır Onur Bulut'u sol bek olarak oynatıyor ve verim alıyor. Nitekim bu tezin doğruluğu Onur Bulut sahaya girdikten sonra, oyuna girdikten sonra, yani 72. dakikadan sonra daha net olarak ortaya çıktı. Ben Cenk'in hani kötü oyuncu olduğundan falan öyle bir şey söylemiyorum. Ama oynattığınız yerle ilgili sıkıntı olduğu gerçeğini bilmeniz gerekiyor. Bu birinci söylediğim. İki, Zeki Çelik çıkıyor, Mert Müldür giriyor. O sırada biz mağlubuz. Yani bek çıkartıp bek sokuyoruz oyuna. Hani birisi birisinden daha ofansif bek falan diye söyleyeceğiniz bir şey var mı ben bilmiyorum. Ama benim bildiğim, yani Zeki Çelik'i, yani mağlup olduğumuz bir ortamda Zeki Çelik çıkartıp Mert Müldür sokmak, yani ön tarafı daha takviye etmek gerekirken arka tarafı takviye etmenin mantığını çok çözemedim. Onu özellikle söylemek istiyorum. Orkun çok kötü bir maç çıkardı. Yine söylüyorum, kötü bir oyuncu değil ama bizim orta alan organizasyonumuz hemen hemen yok gibiydi. Belli pas istasyonları, belli pas organizasyonları ile ilerledik. Geliyoruz şimdi, söyleyeceğim, tekrar döneceğim. Orta alanı geçtik ön bölgeye. Samsun'da Galler'e karşı oynadık. Barış Alper santrafor oynadı. Ya bazı şeylerden ders de almıyoruz galiba. Yani santrafor oynadı ve son derece verimsiz oynadı. Sonra kanada geçince verimli oyununu oynamaya başladı. Yani sen Barış Alper'i oynatmak istiyorsan onu kesinlikle kanatta oynatacaksın. Santrafor olmaz. O başka bir yetenek, santrafor yeteneği. Tamam, şöyle bir şey olur. Galatasaray Barış Alper'i santraforda ihtiyaç halinde kullanabilir. Neden? Çünkü elinde yoktur. Şimdi siz niye böyle yapıyorsunuz? Siz Halil Dervişoğlu'nu çağırmışsınız. Sonradan da olsa evinden çağırdınız, geldi. Tamam. Bertuğ Yıldırım'ı da çağırmışsınız. Bir şekilde güvendiniz ki A milli takıma çağırdınız. Bunu da bir kenara koyuyorum. Cenk Tosun takımında oynuyor. Son 20 dakika oynayamaz mı? Hadi onu da geçtim. Serdar Dursun. Diyeceksiniz ki yani genel olarak onun savı da bu olabilir. Diyebilir ki ama oynamıyor ki, oynamadığı için. Ya peki soruyorum, Çağlar ne kadar oynadı? Merih ne kadar oynadı? Yani oynamıyor ki cümlesinin karşılığını söylüyorum. O zaman Çağlar'la Merih'in yerinde neden Abdülkerim Bardakçı oynamadı? İkisinden birinin yerinde. Ha, bu sorunun yanıtını da bulmak lazım. Bu sorunun yanıtı da yok sende. Yani böyle bir durum söz konusu. Eğer böyle düşünüyorsan ki gerçekten böyle. Şimdi <coughs> Bertuğ'u alıyorsunuz. Tamam, A milli takıma alışsın, oynasın ve gol de attı. Gerçekten de oyuna girdikten sonra çok hırslı bir şekilde girdi. Madem öyle, Bertuğ'la başlayın madem öyle. Ya Halil'le ya Bertuğ'la, klasik santroforla ve oyun anlayışınız, onu da söyleyeceğim. Açmak istiyorum biraz çünkü. Sizin oyun anlayışınız iki kanattan top getirmek üzerine kurulu. İki kanattan top getireceğiniz oyun, bir de savunma arkasına Barış Alper'e koşu topu atıyorsunuz. Başka bir şey yok. Şimdi iki kanattan top getirecekseniz bir pivot santrofora %100 ihtiyacınız var. Almadınız Serdar Dursun'u, oynatın Bertuğ'u ya da en kötü ihtimalle Halil Dervişoğlu'nu koyun, bir santrofor olsun orada. Bu Barış Alper santrofor değil, bir kanat oyuncusu. Seçersiniz, onu koyarsınız, onu koyarsınız. Orada herhangi bir şey söylemem, bir konuya itiraz etmem. Cengiz konusu, evet, yani şöyle düşündüğünü anlıyorum ben. Bazen hocalar böyle düşünür. Ya Cengiz hani şapkadan tavşan çıkaran bir oyuncu, gelir bir tane vurur gol olur dediniz. Anladım, onu anlayabiliyorum. Ama olmadı çok uzun süre. Olmayınca İrfan Can'ı koydunuz, bari İrfan Can'a o taraftaki kanat özgürlüğünü verseydiniz. Fenerbahçe'de oynadığı gibi içeri kat ederek oynaması lazım. Böyle bir durum söz konusu olsun. Oyunu sürekli genişlettik. Sürekli kenarlara doğru taşımaya çalıştık. Ama ortaya getirdiğimiz toplarda ona vuracak bir oyuncu bulamadık. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Sonrasındaysa hocanın açıklamaları var tabii ki. O açıklamalardan bahsediyorum. Yani bu almadığı oyunculardan bahsetmek istemiyorum. İşte neden Ozan Tufan yok, neden o yok, bu yok falan demeyeceğim. Ama birkaç tane cümlesi var ki onu söylemek istiyorum. Diyor ki takım son ana kadar maçı bırakmadı. Hocam yani Sayın Kuntz, ya bu yani dalga geçmek gibi bir şey. Takım son ana kadar, ya Ermenistan maçı oynuyoruz. Son ana kadar maçı bırakmamışız. Ne son anı? Biz zaten maçı son ana bırakmamamız lazım. Maçın başında koparmamız. 5, 3 tane ilk yarıda pozisyonumuz vardı. 5-6 tane pozisyona girdik. Sen 5-6 pozisyona girdin. Peki rakip? Rakibin kaç pozisyona girdiğine baktın mı? Yani hem pozisyona girdim diyorsun ama pozisyon veriyorsun. Bir yandan da yani kendini aklamaya çalışıyorsun. Elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz diyor. Elimizden gelen buysa biz Avrupa Şampiyonası'na gitmeyelim zaten. Yani elimizden gelen buysa biz Avrupa Şampiyonası'na gitmeyelim. Gittiğimizde sıfır çekip geri geliriz. Yani buysa. Tabii ki ben Kuntz'la gitmenin yanlış olacağını zaten hani gidebilirsek olduğunu zaten düşünüyorum. Öz eleştiri yapmamız lazım diyor. O peki tamam, biz yapalım öz eleştiriyi. Ya keşke acaba şey mi yapsaydık ya? Onur Bulut'u mu oynatsaydık? Biz mi yapacağız öz eleştiriyi? Ya takım senin elinde. Bunu sen yapacaksın. Ve beraber çalıştığın Hamit Altıntop. Birlikte çalışıyorsunuz. Yani onunla fikir alışverişinde bulunuyorsunuz. Sonuç itibariyle o zaman o öz eleştiriyi Senin yapman lazım ya da işte birlikte yapmanız lazım. Ve orada söylediği işte Ekim ayında 6 puan almamız gerekiyor. Nereden alacağız 6 puanı? Hırvatistan'ı deplasmanda yeneceğiz. İçeride de Letonya'yı yeneceğiz. Şimdi sizin elinize tarihi bir fırsat geçmiş ve o fırsatta diyor ki hemen bu takımı yenin, %80 Avrupa Şampiyonası vizesi alın. Fırsatı geçti ve siz bunu değerlendiremediniz. Ve şunu da özellikle söyleyeyim. Bugün pek çok arkadaşım, gazeteci arkadaşımızla seyahat ettik, geri geldik. Pek çok arkadaşım ama olur mu? O da şöyle duruyor, bu da böyle duruyor kenarda. Ya kenarda kolları birbirine bağlanıp maçı seyreden bir teknik direktör ya. Ben tribünde daha çok heyecanlandım. Daha çok yani hadi oraya at buraya koş falan diyorum. O elini kolunu bağlıyor ve bitiriyor. Ya işte Alex Ferguson da çok heyecanlı değildi. Ya o beni ilgilendirmiyor. Kenardaki teknik direktörün biraz oyuncuyu ateşlemesi lazım. Sonra da şöyle söylüyor. İlk yarıda yavaş oynadık. E peki ya hızlı oynamak için ben mi işaret edeceğim tribünden? Hadi çocuklar biraz daha hızlı tempo kazandıralım mı diyeceğim. Olmaz böyle bir şey. Onun için yani Kuntz'la başlamak büyük bir hataydı. Şimdi o hatanın bedelini umuyorum ve diliyorum ki, yani birkaç seçeneğimiz var. Ondan da yani başka bir yoldan da rotadan da gitme şansımız var ama umuyorum ve diliyorum ki bir Avrupa Şampiyonası'nı Kuntz'la başlamak yüzünden feda etmeyiz diyorum. Evet, milli takımdan gördüklerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.